İlk önce böreğin sosunu yaparak başlayacağız. Bunun için kullanacağımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olmasını tavsiye ederim. İlk önce bir su bardağı ılık suyu bir kaseye alıyorum. Kullandığım bardak iki yüz mililitredir. Bir su bardağı süt ve yarım bardak da ayçiçek yağı ekliyorum. Ve son olarak iki adet yumurtayı da ekleyip iyice çırpıyoruz. Böreğin sosunu kenara aldık. Şimdi içini hazırlayacağız. Ben sadece tuzlu lor peyniri kullanacağım. Bu kısımda haşlanmış patates veya ıspanak gibi farklı içlerde kullanabilirsiniz. Bu tarifte dikkat etmeniz gereken nokta, eğer benim gibi peynirli yapıyorsanız peynirin tuz oranı. Eğer tuzlu bir peynirle yapacaksanız kesinlikle tuz eklemeyin. Ama peyniriniz tuzsuzsa bu aşamada veya sosun içine ekstra tuz ekleyebilirsiniz. Lor peynirinin içine biraz kekik ve pul biber ekliyorum. Ve bir kez karıştırıyorum. İç harcım da hazır. Şimdi böreği yapmaya başlayabiliriz. Sos ve içi hazırladıktan sonra börekleri pişireceğimiz tepsiyi tabanını ve yan kısımlarını hafifçe yağlıyoruz. Yufkaları sosa bir kere batırıp çıkarıyoruz ve tepsinin tabanına yerleştiriyoruz. İlk katı yerleştirdik. Bu şekilde üç parçaya bölüyorum. Bu sayede daha kolay bir şekilde sosa batırıp tepsiye yerleştirebilirsiniz. Sosa batırıp hemen çıkarıyorum. Ve arasını açıp yerleştiriyorum. En alt kata iki adet böreklik yufkayı eşit bir şekilde soslayarak yerleştirdim. Farklı farklı paketlerde hazır yufkalar satılıyor. altı olabilir, daha fazla olabilir veya tepsiniz daha büyük olabilir. Yarısını alt kısma, yarısını da üst kısma yerleştireceksiniz. Ben beş adet böreklik yufkadan yapacağım için kalan yarım yufkayı da aynı şekilde soslayarak alt kata yerleştiriyorum. Kullanacağımız yufkanın yarısını yerleştirdikten sonra hazırladığımız içi de ne ile yapmak istiyorsak eşit bir şekilde yufkaların arasına serpiştiriyoruz. Aynı şekilde kalan yufkaları da sosa batırarak ikinci katı da hazırlıyoruz. Böreği tamamladıktan sonra kalan sosu da üzerine döküyoruz.
Böreğin üzerine de güzel gözükmesi için susam, çörek otu vesaire ekleyebilirsiniz. Şimdi böreği pişirebiliriz. Alt üst ayarda önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Bu pişirme süresi tabi çok değişkenlik gösterebilir. Yaklaşık otuz ila kırk dakika aralığında pişirmek yeterli olacaktır. Piştikten sonra geliyorum. Şöyle dokusunu da sizlere göstereyim. Dışı hafif bir şekilde kızarmış. Dilimleyip içini de sizlere göstereyim. Çayla birlikte afiyetle tüketebilirsiniz. Leziz ve kolay bir tariftir. Çıtırlığını da size dinletmek istiyorum. İçini de göstereyim. Diğer tariflerde görüşmek üzere.